Hep yolcuyuz böyle geldik gideriz. Hep yolcuyuz böyle geldik gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?
Evet, merhabalar. Viyana'dan ayrılıyoruz. Bugün Viyana'daki son günümüzdü. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Viyana'dan Prag'a gidiyoruz. Yaklaşık dört saat bir tren yolculuğu var. dört saatin ardından toplu taşımayla otele varacağız. Biraz istirahat, ondan sonra Prag'a gezeceğiz. Evet, daha önce gelmiştik Prag'a. Ee, hatırlarsanız bir Prag videomuz vardı. Ama bu da ikinci gelişimiz olacak. Ee, bakalım değişen var mı? Hep birlikte görüşmek üzere. Evet, sonunda trene binebildik. Nazım Hikmet'in otobiyografisinde diyordu ya, on sekiz saatte uçtum Prag'dan Havana'ya diye. Evet, biz de on sekiz saat olmasa da dört saatte Prag'a ulaşacağız inşallah. Tabii Nazım Hikmet demişken, biliyorsunuz Nazım Hikmet Türkiye'nin önemli sol görüşlü şairlerinden. Prag treninde önemli sol görüşlü bir devlet adamına denk geldik. Hemen sizi onunla tanıştırıyorum. Evet, hemen yanımda oturuyor. Bakın, ünlü siyasetçi Fidel, Fidel Castro.
Ciao bella. Sadece ciao bella.
Sadece bildiğin kelime bu.
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi şapkasıyla, gözlüğüyle, sakalıyla. Şöyle bir <laughs> evet, bir prosu eksik.
Prom eksik.
Şöyle bir, bir, bir profilden alalım bir de görüntüyü. Evet, bakın aynı, aynı Fidel Castro yanımda. Önemli devlet adamlarından biriyle tanıştıktan sonra Prag yolculuğu başlıyor.
Prag'a geldik. Hemen şöyle. Evet, Praha. Selamünaleyküm yavru Abbaslar. Burada gezerken her gezdiğimiz yerde sizi anıyor ve kulaklarınızı çınlatıyorum. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler.
En güzel yer vatanımız, yurdumuz. Değişik yerler görmek, değişik insanlar tanımak güzel ama e, yine de tabii e, hiçbir şey kendi memleketinin yerini tutmuyor.
Yine de
İnsan en iyi memleketinde rahat ediyor. Huzuru memleketinde buluyor. Belki sevdikleriyle ilgili bir durum, sevmekle ilgili bir durum ama e, yine de memleket.
evet. Böylece Yunus Hocam özetledi ve kapanışta yapmış oldu. Yeni bir yolculukta buluşmak ve görüşmek üzere.
Buluşmak.